İskender'in kontrolünde bu devasa imparatorluk generalleri arasında paylaşılıyor. Ve belli bir süre sonra bu generaller kendi arasında savaşmaya başlıyorlar. Mutlaka isimlerini duymuşsunuzdur. İşte Seleukos var, Antigonos var, Demetrios var, antik kentleri gezdiyseniz isimleri mutlaka denk gelmişsinizdir. İşte bu general savaşları arasında bunlara diyadoklar deniyor. Bu diyadok savaşları sırasında bu diyadoklardan birisi olan Alketas ordularıyla savaşı kaybediyor ve buraya sığınıyor. Fakat buraya sığınırken güvendiği bir şey var. O da ne? Termessos'un alınamamış olması Büyük İskender tarafından. Buna güveniyor ve Antigonos ki kendisi başarılı bir generaldir. Antigonos da bu Helenistik krallardan birisi, Büyük İskender'in generallerinden birisi. Lakabı Tek Gözlü. Tek Gözlü'yü savaşta kaybetmiş. Tek Gözlü Antigonos bu kenti kuşatıyor. Alketas'ın buraya sığındığını biliyor. Ve belli bir süre sonra bütün ikmal yollarını kapatıyor. Yani kente hiçbir şey girip çıkmıyor. Yiyecek sıkıntısı neredeyse baş göstermeye başlayacak. İşte böyle bir durumda kentin yaşlıları kent meclisi toplanıyorlar ve Alketas'ı vermek istiyorlar Antigonos'u ki kent eski yaşamına dönebilsin diye. Fakat kentin gençleri, bu Bule denen genç meclisi buna karşı çıkıyorlar ve Alketas'ın verilmemesini, gerekirse nasıl bu yaşlılar gençliğinde Büyük İskender'e direndiyse kendilerinin de Antigonos'a direneceklerini ve Termessos'un ne pahasına olursa olsun koruyacaklarını ve Alketas'ı vermeyeceklerini söylüyorlar. İşte o meclis binasının yakınında eski bir meclis varmış zamanında. O meclis binasında alınan bir kararla yaşlılar diyorlar ki gençlere bir oyun oynayalım. Ne yapalım? Antigonos'la anlaşıyorlar tabii öncesinde haberciler aracılığıyla. Diyorlar ki gençlere Antigonos şehre saldıracak. Siz gidin şu noktayı tutun. Şuradaki boğazı tutun. Antigonos oraya saldıracak. İşte gençler uzaklaştığı anda da Alketas'ı yakalamak için, tutuklamak için askerlerini artık yaşlılar gönderiyorlar. Ve Alketas da oyuna getirildiğini anladığı bir anda da intihar ediyor. Hayatına son veriyor. Düşmanın eline geçmektense ölmeyi yeğliyor. Ve yaşlılar Alketas'ın vücudunu surlardan aşağıya atarak Antigonos'a teslim ediyorlar. İşte antik dönemde şöyle bir şey var. Eğer bir ölünün vücudu gömülmezse o ölünün akrabalarına musallat olacağı ya da ruhunun asla huzur bulmayacağı düşünülüyor. O yüzden bu gördüğünüz koca koca lahitler yapılıyor zaten. Ölüme, ölü kültüne çok önem veriyorlar. Antigonos ölüyü aşağılamak için çeşitli şeyler yapıyor. Ne yapıyor? At arabasının arkasına takıyor, işte sürüklüyor. İşte hayvanlara bırakıyor, güneş altında bırakıyor. Yani ölüyü parçalamaya yakın bir hale getiriyor ve o şekilde gömmeden bırakıyor gidiyor. İşte gençler bir süre Antigonos'un birkaç gün boyunca Alketas'ın vücuduna yaptığı işkenceyi aslında izliyorlar surların üstünden. Ve sonrasında Antigonos ordularını çektikten sonra Alketas'ın mezarını alarak o büyük komutana yaraşır bir şekilde yaşlıların tüm itirazını, yaşlı meclisin tüm itirazına rağmen hemen şu yamaçlara bugün